Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, kutlu zamanların bağrındayız. Ayların sultanı Ramazan-ı Şerif'in sonlarına doğruyuz. Kutlu oluşla beraberiz. Gecelerin sultanı Kadir Gecesi'ni bugün idrak ediyoruz. Bin aydan daha hayırlı bir gecenin eşiğindeyiz. Bereket yüklü, feyiz yüklü, meleklerle kuşatılacağımız büyük bir gece Kadir Gecesi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yaşları otuz beşe vardıktan sonra zaman zaman Hıranur Dağı'na çıkarlardı. otuz sekiz otuz dokuza geldiklerinde sık sık çıkmaya başlamışlardı. Peygamber Efendimiz Hıranur Dağı'nda derin düşüncenin iklimlerindeydiler. Varoluşu düşünüyorlardı. Evrenin oluşumunu düşünüyorlardı. Hayatı, ölümü düşünüyorlardı. Ölüm sonrası neydi? Ölüm sonrası var mıydı? Uzun uzun düşünüyorlardı. Bütün varlıkları var eden vardı. Bundan emindi. Ama nasıl bir varlıktı? Vardı ama nasıl ilişki kurulacaktı? Bunları bilmiyordu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kırklarına yaklaşıyorlardı. Hıranur Dağı'nda daha çok kalıyorlardı. Bazen günlerce hane-i saadetlerine gelmiyorlardı. Hazreti Hatice annemiz, Peygamber Efendimizin yiyeceğini ve suyunu Hıranur Dağı'na çıkarıyordu. Müşrikler Peygamber Efendimizle ilgili olarak Muhammed Rabbine aşık oldu diyorlardı. Efendimizin Hıranur Dağı'ndaki uzun uzun tefekkürleri ümmetin dikkatinden kaçmamalıydı. Bu çizgi Peygamber Efendimiz'den ümmetine bir ufuk olmalıydı. Bir anlık tefekkür nafile ibadetlerden çok daha kıymetliydi. Belki de gecenin bağrında uyanmak, teheccüdlere uyanmak, gecenin sessizliğinde tefekkür iklimlerinde olabilmek, Hıranur iklimlerinden esintiler olarak ele alınabilirdi. Efendimiz kırk yaşlarındaydı. Ay Ramazan ayıydı. Ramazan ayının yirmi yedinci gecesiydi. Vakit seher vaktiydi. Peygamber Efendimiz Hıranur Dağı'ndaydı. Var edeni ve varoluşu düşünüyordu, tefekkür ediyordu ve Cebrail aleyhisselam geliyordu.
Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e ikra diyordu. Peygamber Efendimiz ise ben okuma bilmem diyordu. Cebrail Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kucaklıyor ve şiddetle sıkıyordu. Sonra tekrar oku diyordu. Efendimiz ise ben okuma bilmem buyuruyorlardı. Cebrail Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi tekrar kucaklıyor ve sıkıyordu. Ve yine oku diyordu. Efendimiz ise ben okuma bilmiyorum diyordu. Ve Cebrail getirdiği ayetler okuyordu. Estağfirullah, ikra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekremüllezî alleme bil kalem. Allemel insane mâ lem ya'lem. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir aşılanmış yumurtadan yarattı. Oku. İnsana bilmediklerini belleten, kalemle yazmayı öğreten Rabbin en büyük kerem sahibidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tam bir anafora yakalanmış gibiydi. Telaş zirvelerdeydi. Korku ve heyecan ikliminde gelgitler hali içindeydi. Hınanur Dağı'ndan süratle indiler. Hane-i saadetlerine geldiler. Hazreti Hatice annemiz, Peygamber Efendimizin halindeki büyük değişimi hemen fark ettiler. Peygamber Efendimiz beni örtünüz, beni örtünüz buyurdular. Hazreti Hatice annemiz kendisinden isteneni hemen yerine getirdiler. Hazreti Hatice annemiz de hayretler içindeydiler. Peygamber Efendimiz'deki bu büyük telaş annemizi de telaşlandırmışlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sakinleşmişlerdi. Bir süre dinlenmişlerdi. Efendimiz aleyhissalatü vesselam olup bitenleri Hazreti Hatice annemize anlatıyorlardı. Hazreti Hatice annemizin amcası Varaka bin Nevfel bilge bir insandı. İncil'i Tevrat okumuş, insanlığın tarihine ilişkin bilgisi birikim olan bir insandı. Hazreti Hatice annemiz Peygamber Efendimiz'e Varaka bin Nevfel'e gitmeyi teklif ediyorlardı. Konuyu onunla görüşmenin isabetli olacağını söylüyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olanları Varaka bin Nevfel'e anlatıyorlardı. Varaka bin Nevfel son derece heyecanlandılar. Kuddüs, Kuddüs, bu namus-u ekberdir. Musa'ya gelen sana gelmiştir. Sen bu ümmetin peygamberisin. Ah ne olurdu genç olsaydım, kavmin seni yurdundan çıkaracakları zaman sağ olsaydım. Bir noktayı özellikle vurgulayalım. Peygamber Efendimiz henüz Varaka bin Nevfel'e gitmeden yatağında biraz dinlendikten sonra olup bitenleri Hazreti Hatice annemize anlatıyorlar. Ve ey Hatice, korkuyorum, bana bir zarar gelmesinden korkuyorum buyuruyorlardı.
Hazreti Hatice annemiz ise mahzun olma. Allah senin gibi bir kulunu hiçbir zaman utandırmaz. Ben biliyorum ki sen daima doğru söylersin. Emanete riayet edersin. Akrabalarına düşkünsün. Misafirperversin. Fakirlere kanat gerersin. Daima mazlumlardan yana olursun. İnsanlığın son peygamberi, insanlığı Allah'a davet göreviyle görevlendiriliyordu. altmış üç yıllık ömrünün yirmi üç yılı nübüvvet çizgisinde seyredecekti. İnsanlığa hakikatler anlatacaktı. Kardeşlerim, bu gecenin Kur'an-ı Kerim'deki ifadesi Leyletül Kadir'di, Kadir Gecesiydi. Kadir suresinin mealen anlamı şöyleydi. Biz onu, yani Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. O gecede Rabbinin izniyle melekler ve ruh her iş için iner dururlar. O gece esenlik doludur. Ta fecrin doğuşuna kadar. Kadir Gecesi'yle Kur'an-ı Kerim ayet ayet, sure sure insanlığa inmeye başlıyordu. on üç yıllık Mekke dönemi, on yıllık Medine dönemi. yirmi üç yıllık bir süreçte tedricen insanlığın kitabı insanlığın önüne konuyordu. Kur'an-ı Kerim'in üslubu Rabbani bir üsluptu. Kelimelerin, ayetlerin ve surelerin örgüsü canlı bir varlığın sistematik inşası gibi, örgüsü gibiydi. Kur'an-ı Kerim akla, kalbe, göze, kulağa, bütün duygulara, insanın kanına ve derisine kadar işleyen muhteşem bir kitaptır. Onun okunuşu kendi örgüsü içine okunduğunda yürekleri ayağa kaldırır. İnsanın bütün varlığını sarsardı. Peygamber Efendimiz'de de, şerefli arkadaşlarında da, bilge ve salih müminlerde de bunu çok açık bir şekilde görüyoruz. Kur'an-ı Kerim hayatın ta merkezinde olan bir kitaptı. Ali İzzet öyle diyordu. Evlerinde Kur'an okuyanlar ama hayattan kopuk olanlar, medreselerinde Kur'an okuyanlar ama akan hayatın kenarında kalanlar bu kitabı yeterince anlayamazlar. Zira bu kitap bireyin ve toplumun hayatını dizayn eden bir kitaptır. İki dünyasını aydınlatan bir kitaptır. Hiçbir kitabın seslenişi Kur'an-ı Kerim'in seslenişi gibi olamazdı. Kur'an-ı Kerim'i okurken insanın ta derinliklerine işleyen Rabbani bir mesaj dalga dalga inerdi. Bugün insanlığa Allah'ın kitabını götürmek durumundayız. Ama Kur'an-ı Kerim'i insanlığa götürmek dev bir donanım istiyor. İnsanlık tarihini genel hatlarıyla bilmeyi gerektiriyordu.
Önceki kitapları, bozguna uğramış Tevrat'ı, İncil'i bilmeyi gerektiriyordu. Dünden bugüne insanlığın seyrinde fikri zemini bilmeyi zorunlu kılıyordu. İslam'ın insanlığa sunumu, ümmetin sorumluluğu ama ümmetin önce önünü ve hayatını aydınlatacak Rabbani alimleri yetiştirmesi gerekiyordu. Sonrası peşinden gelirdi. Sonrası kolay olurdu. Önce kahtı rical zemininden uzaklaşmalıydık. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz bizden şunu istiyor. Hepiniz birden sımsıkı Allah'ın ipine, Kur'an-ı Kerim'e sarılın. Parça parça olmayın. Kur'an'ın ve sünnetin etrafında kenetlenme dileğiyle hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.